Hazırlıksız bence biraz yakalandı bu duruma.
Hazırla.
İyi, iyi şey yapamamış.
Kendi kazdığı çukura düştü.
İyi tutamamış.
Kendi kazdığı çukura düştü. Yani bizim ses.
İyi bahane bulamadı yani, anladın mı?
İyi bahaneler üretemedi.
Çok e, üretemedi, olmadı. <laughs> Komik olduğunu demeye çalışıyorum.
İyi bahaneler üretemedi.
E, on ay öncesine falan gitmeler falan. O yüzden çok iyi hazırlanamadı. Biraz ani oldu bu.
Evet, biraz ani e, ani bir kararla e,
Ani bir kararla. Evet. Biraz fazla aşırı komik oldu.
görecektir yani inşallah, izleyecektir. Hala diyor ki ben haklıyım, ben haklıyım, ben haklıyım.
E abi Altar burnunu yerden alıp
Dünya yansa onun yüzünden haklıyım diyecek hala.
umurunu.
Ve Altar'ın ilk defa yalan konuştuğunu duydum.
Gerçek ne?
Şey diyor ya, ben gittikten sonra arkamdan et sipariş verip mangal yaktınız. Dolabı da fullemişsiniz.
Ee, ben buna pek yalan demiyorum ama bin, bire bin katıp anlatması diyorum.
Niye ben beni potaya sokup arkamdan et siparişi vermişsiniz demek ne demek? Bilip bilmeden konuş.
Bilip bilmeden konuştu işte, onu demeye çalışıyorum. Yoksa hani bu olmayan yalan olarak olmuş mu?
Ama işte e, o zaman ne oluyor? İftira mı oluyor yani? Bilip bilmeden niye konuşuyorsun sen?
Ee, evet, bilip bilmeden konuştu ama yalan da demeyelim şimdi. <laughs> Et siparişi. <laughs> Kutlama yapıyoruz abi.
<laughs> Niye konuşuyorsun ya? Bilmediğin konu hakkında niye böyle yorum yapıyorsun?
E şimdi abi şöyle bir şey var. Dediğimiz gibi iyi bahane üretemediği için e, ona bir şeyler eklemesi <laughs> gerekiyor.
Şimdi bir şeyler. Şimdi, <clears throat> şimdi bizim milletimiz nelere değer verir?
Bundan kaynaklanıyor.
Hani birisi açken birisi yemek yer falan. Anladın mı? Veya böyle yalnız kalmış.
Çok can alıcı noktalar.
Yalnız kalmış.
Evet.
İtilmiş. Anladın mı? Hani e, acıma duygusunu kaşımaya çalışıyor izleyenlerin.
Abi abi. Ne? Evet.
Ama yani
Ama bunu çok belli ediyor.
çok belli ediyor ve belli ediyor ve öyle bir pozisyonda değil.
Onu ne yapacağız? Değil.
Dolabı dolmuşuz diyor.
Komik olan o zaten.
Dolap ağzına kadar o dolap dolu aslında. Klimanın altında oturuyor. Anladın mı?
Ben giremiyorum mu?
Domates yedim. Yeme. Dolapta burgerler var buzlukta. Değil mi? Domates yedim ben. İstiyorsan ee, ben sana kral sofrası hazırlayayım. Kaç yaşında adamsın?
Ah be abi.
Yani olmadı.
Olmadı evet.
Gerçekten olmadı da e, kimsede de tutmaz bu yani. Yani. Ama öyle değil mi? Bizim milletimiz şimdi bunlara şey yapmaz mı hani?
Ama Altar'ın bunu düşünüp hesaplaması beni yani güldürdü.
Yani dışlanmış. Hani değil mi? Hani böyle ya şimdi sokakta mesela böyle hani para isteyenler nasıl yapar? Hani e, açım. Hani anladın mı? <laughs> Öyle değil mi ama açım hani üşüyorum.
Abi Allah iyiliğini versin.
Hani yardım yardım edin.
Ne öyle?
Böyle değil mi hani?
Tamam.
Ya böyle yani. Şimdi <laughs> o da oralardan girmeye çalışıyor ve yanlış yaptı.
Altar ya.
Dediğin gibi böyle komik duruma düştü.
Çok komik duruma düştü ama ya.
Ben diyor domates peyniri yiyorum, siz mangal yakıyorsunuz. Kimse aç, aç mısın diye sormadı. Ben çok kötüyüm.
Ben orada öksürüyorum.
Ya öksürükler de var değil mi? Çok kötüyüm.
Buket bile halimi soruyorsun. <laughs>
Ha, ya bu kadar da yapma ya.